Evet arkadaşlar, videonun başında gördüğünüz Funtime Freddy'yi yapacağız Lego'da. Evet. Şimdi gözleriyle gözlerini yapacağız. İlk başta konuşasım gelmedi. Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle gözümüzü de tamamladık. Üstüne takıyoruz. Şöyle. Evet, şimdi yine işte. Şimdi tripodla çekince. Kardeşim geçmiş olsun, donmuşsun. Ee, şu parçayı alıyoruz. Ve şu iki parçayı üst, üstüne takıyoruz. Evet, şu şey oluşacak. Bunu da ağız olarak taktı, taktık. Daha sonra şimdi şapkasını yapacağız. Ben de o parça olmadığı için bir tane parça var. Adını ben de bilmiyorum. Zaten parçaların adı olmaz. Şimdi şu, şu iki parçayı birleştirdim. Üstüne takıyorum. Ve şimdi kafası hazır. Aslında son bir şey daha var. Şu arkasını da bunu takacağız. Ve şimdi sırada da şey var. E, kolundaki o Bonnie. Onun için şöyle bir çubuk alıyoruz. Ve kolunun arasından geçiriyoruz. Ama ondan önce tabii şunu takmak lazım. Evet, şimdi geçiriyoruz. Evet, Funtime Freddy'miz hazır oldu arkadaşlar. Şu an Funtime Freddy'miz bitti. Bu arada parçanın buraya girmesi için şuradan iyice delik olması lazım. Başka türlü girmez. Ben de bir tane polis kıyafetinin arkasına yapıyorum. Neyse, takayım şöyle. Tamamdır. Funtime Freddy'miz böyle kolayca ne yapabilirsiniz. E, bugün belki yani büyük bir ihtimalle Final e, şey ne, adı neydi ya? Vallahi unuttum. Ha, Sister Location oyununu bugün ikinci bölümünü çekeceğiz. Yine yanımda Deniz olacak.
Kendisinin adı da kanalın adını değiştirdi. Küçük Kirpicik yaptı. Alttaki linkten de ona da abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.